20 sene aradın mı lan sen? Sen 20 sene aradın mı kardeşlerini? Ha? 20 sene aradın mı kardeşlerini sen? Utanmaz adam. He? 20 sene sonra. He?
Eren.
Ne yaptık ne ettik diye sordun mu sen? He? 20 sene sonra film çıkmış piyasaya çıkmış. Oğlum. Bırakın ya. Doldum ya. Gelsin gelsin gelsin. Gözlerimin içine bakamıyor. Gözlerimin içine bakamıyor. Okan tamam sus. Hey.
Furkan. Furkan. Furkan.
İçine bak gel.
Lan burada kalsanız oğlum siz ya.
Utanmaz. Babamın kemikleri sızlatan adam. Utanmaz insan yeter lan. 20 senedir. 20 senedir. He? Nereye gidiyorlar? 20 ne oldu bir kere mi aradın lan? He? Gelsene buraya.
Eren bırak Eren.
Yok bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur.
Boş Eren.
Bak bak bir şey söyleyeceğim sana bak. Bir dakika dursana ya. Bak bak. 20 senedir yoktun. Senin yeğenin oldu. Neredesin lan sen? He? Neler yaşadığımı biliyor musun? Yapma be Okan. Tamam Okan. Doldum ya. Bırakın beni abi tutma beni ya. Tamam bırak beni. Bırak. Senin babanın oğlu mu? 20 senedir neredeydin Volkan sen? Zeynep. He? Delikanlıysan gel gözlerime bak. Gel buraya gel. Okan. Ya abla doldum ben ya. 20 senedir ya. Babamın kemiklerini sızlatıyorlar ya. Elim ayağım titredi yeter. Bunlarla mı uğraşacağız biz ya? Ben 42 yaşındayım adliye koridorları görmedim şu abla. Yalan yalan beyan veriyorlar delirdim ya. Dur çok kötü oldum ya. Dur tansiyonu su verin ya. Delikanlı.
Sen orada ol, ben buradayım ya. Tamam o duruyor.
Hadi iniyoruz hadi. Hadi gel abi. Gel gel tamam.
Furkan, Furkan. O hemen o görüntüyü bir yap. O görüntüyü Telegram'dan at. At sonra buraya geç. Ben de buraya açıyorum. Gel. At oğlum görüntüyü Telegram'dan. Sonra buraya kayda gir. Ben de hemen onu atayım. Hadi çabuk.